Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, Gülzar-ı Sameni okulam okumalarımıza devam ediyoruz. Hazreti Pir şöyle emretmiş, hadis-i şerifte şeref varit olmuştur ki, Men kâne lillah, kâne Allahu leh ve kâne lehu mâ sivâ. Manası şudur: kim Allah için olursa, yaptığı işi Allah için yaparsa, hayatını Cenab-ı Hakk'a vakfederse, zaten Cenab-ı Hak'tan maadasına hayatın bir nefes, nefesini harcamaya izinli değiliz. Bizim nefesimize de Allah'ın ihtiyacı yok. Allah için olmak demek, Allah-u Zülcelal'ın emrettiği gibi hayatı harcamak demek. O nasıl emrettiyse, evvela bir nefes gafletimize rızası yoktur. Ve bizi çok sevdiği için biz bir nefes bizden ayrılmaya, bizim ondan ayrılmaya hakkımız yok, onun da rızası yoktur. Ezelde Sure-i Tevbe'de başında besmele yazılı olmayan bir Sure-i Celilemiz var. O Sure-i Celile'nin yüz on yahut yüz on birinci ayetinde emrediyor ki Estaizu billah, İnna Allâhe işterâ minel mu'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cennet. Bu Tevrat'ta da böyle, İncil'de de böyle, Kur'an'da da böyle ezeli bir ahitnamemizdir. Ömrü ve Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bütün emanetleri Allah için kullanacağız. Yani Allah'ın emrettiği gibi kullanacağız. Kullanırken İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi'yi hedefleyerek kullanacağız. Kim böyle yaparsa, Allah için olursa kânallahu leh. Allah da onun için olur. Ey kullarım, ne zaman benim için olursanız ben de o zaman sizin için olurum. İn tansurullâhe yansurküm. Eğer Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve yutebbit akdâmeküm, ayaklarınız yere sıkı tutunur, sizi yerinizden oynatamaz hiçbir kuvvet.
Ve kâne lehu mâ sivâ. Ben de kimin için olursam, kim Allah için olursa Allah da onun için olur. Allah da kimin için olursa Allah'ın dışındaki ne varsa bütün mevcudat onun için olur. Bir de kutsi hadis. Kutsi hadisler biliyorsunuz manası Cenab-ı Hak tarafından Cenab-ı Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbi saadetine koyulan kelime kalıbına Fahri Kainat Efendimiz tarafından dökülen hadislerdir. Kur'an'dan sonra derecesi ikinci sırada, rütbesi ikinci sırada olan kutsi beyanlardır. Onun için hadis-i kutsi deniliyor. Kutsi söz. Hadis-i kutsi'de emretmiş ki men kâne li kuntule. Kim benim için olursa ben de onun için olurum. Ve men kuntu lehu, ben kimin için olursam yekûnu lehu ma kâne li. Bana ait her şey onun için olur. Hulasa-i meal. Bu hadislere benzer hadis-i şerifler az değil. Hulasa-i meal, özet olarak Allah için olmak veya böyle olmamışsa böyle olmaya niyet etmek. Böyle olmak kolay olmadığı için hiç olmazsa tam bir niyetle, niyet çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'den sonra mübarek dinimizin en muhtemet kaynağı Buhari Şerif'tir. Ehemmiyetine binaen Buhari Şerif'in başına şu hadis-i şerif koyulmuştur. İnnemel âmâlu bin niyyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Ameller niyetlere göredir. Herkese niyetlerine göre Cenab-ı Hak tarafından ecir ihsan olunur. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasûli. Kimin ki hicreti Allah'a ve Resulullah'a olur. Fe hicretuhu İlâ mâ hacere ileyh. Onun hicreti Allah'adır, hicret ettiğinedir. Ve men kânet hicretuhu li dünya yusibuha ev imra'aten yenkihuha fe hicretuhu mâ hacere ileyh. Kimin de hicreti dünyalık bir şey için olursa veya bir kadın, bir erkek, bir eş elde edeyim diye o niyetle hicret ederse onun da hicreti kadına olur, menfaata olur, dünyaya olur. Ameller niyetlere göre ecirlendirilir. Eğer Allah için olamamışsa Allah için olmaya niyet, azim, cezim, kastı tam etmekte, suret ve manada, dünya ve ukbada nef-i azim derkardır. Yani ya olacağız ya olmaya tam niyet edeceğiz. Tam niyet eden de tam olanlar gibi mecur olur. Bu şu demektir. İleride görülecektir. Bir camide, fıkhi bir mesele söylüyorum şimdi. Bir cami-i şerifte iki defa kamet olmaz. Diyelim ki öğle vakti geldi. Müezzin efendi farza kamet etti. Kad kâmetis salâ. Ne demek? Namaz kılındı demek. Tasavvuf ifadesiyle Allah'a vuslat tahakkuk etti demek. Allah'a kavuştuk demektir. Yani o an daha namaz kılınmadı. İmam da Allahu Ekber demedi. Ama kad kâmetis salah'tan sonra imama iftitah tekbiri alma iznini fıkıh kitapları veriyor. Niye? Çünkü o an orada olanlar artık namaza tam niyetlendiler, yönlerini döndüler. O an emr-i hak hepsine vaki olsa namazı kılmışçasına ecir alırlar. Niye? Niyet ettiler. Niyet önemlidir. Ondan sonra ikindi namazına kadar camide gamet edilmesi mekruhtur. Gamet olunmaz. Namaz bitmeden gelene, namaz bittikten sonra gelene, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, onuncu cemaat olanlara hepsine kat kâmetis salah. Ve hepsine Cemaata katılmışçasına ecir verilir. Bunun tasavvufi, tasavvufi manası şudur. Bir mürşid-i kamile on bin, yüz bin, iki yüz bin, bir milyon, iki yüz milyon efendim daha fazla intisap edenler var. Seyyidina Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahul aziz'in, Mevlana Halid Zülcenahin Hazretlerinin, Hacı Muhammed Bahattin Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin sohbetini tekrar ettiğimiz Hazreti Pir İmam Osman Bedrettin Erzurumi Hazretlerinin milyonları aşkın müridanı var. Bunların içerisinden diyelim ki yüz kişi değil de yüz kişinin işi tam başa götürdüğünü düşünün. Bunlara kat kâmeti salâ. Ama niyet edip bir defa derslerini, evrad-ı yevmiyesini çekenlere de salih niyetle, benim mürşidim efendim diyerek bağlananlara da kat kâmeti salâ ve niyetlerine göre de ecir verilir. Onun için ya hareketimiz Allah için olmalı ya da Allah için olamaz isek, çünkü maneviyatta bir kaide vardır. İnne likulli şeyin mani'in. Her şeyin bir engeli vardır. O engel aradan çıkarsa onunla karşılaşırsınız. Ama velil ilmi mevani. İlmi billahın manileri var. Maddi manileri var, manevi manileri var. Bunları açtıktan sonra sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e şu soru soruldu. Eyyül amel eftal ya Resulallah. En eftal amel hangisidir? Bu soru belki bin ayrı sahabe tarafından Efendimiz'e sorulmuştur. O cevaplardan belki bir numara eftalul amal ilmi billah buyurulmuştur. Yani amellerin en faziletlisi ilmi billah'tır. Yani Hazreti Malum'a, Hazreti Malum demek Hazreti Allah Celle Celaluhu demektir.
Hazreti Malum'a insanı direkt bağlayan ilimdir. Araya ne nefis, ne dünya, ne mevki, ne makam, ne şöhret, ne işte farklı şeylerin hiçbirisi, binlerce engel var. Peygamberimizin miracı anlatılırken Süleyman Çelebi'miz öyle diyor. Raf olup ol şaha yetmiş bin hicab, nuru tevhid açtı ve Çin'den nikah. Hazreti Resul-i Kibriya Efendimiz'e miraca teşrif ederken önünden yetmiş bin perde kaldırıldı. Tevhidin nurları yüzünden perdeleri kaldırdılar. Her perde kaldırıldıkça Hazreti Malum'a yakınlığı bir derece daha, bir derece daha, bir derece daha. Perde Allah'a göre değildir. Perde bize göredir. Biz perdeleniriz. Hiçbir perde Allah'ı perdeleyemez. Ama Kur'an-ı Hakîm'de Rabbimiz şu ifadeyi buyurmuştur. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edip de imanının üzerine zulüm perdesi çekmeyenler. Onlar Allah'ın emni emanındadır. Ve hidayet üzeredirler. İman edip imanının üzerine zulüm perdesi. Unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'de zulmün dört adı vardır. Üçüne af yoktur. Cennet haramdır, cemal haramdır. Huzur-u Rabbul Alemine giremezler. Birisi küfür, Allah'ı inkar etmek. İkincisi şirk, Allah'ı kabul ediyorum demekle beraber Allah'tan başkasına tanrılık isnadında bulunup tapınmak, ibadet etmek. Allah'a şerik koşmak. Üç, her ikisinden de tehlikeli, küfürden de, şirkten de tehlikeli, nifak, yani münafıklık. Müslümanı görünce birinci sınıf Müslüman, gavuru görünce birinci sınıf gavur. Farz-ı muhal gavurlar, Kur'an'da ve hadiste bu ifadeler vardır. Kafirler ona seni Müslümanlarla görmüşler, iç içeymişsin.
Gibi ithamlarda bulunduklarında derler ki, ben onların iç yüzünü öğrenmek ve onlarla alay etmek için onların arasına oturdum. Müslümanları görünce de dedem Şeyhülislam, babam müftü, annem hacı, amcam hoca gibi ifadelerle birinci sınıf Müslüman olduğunu Müslümanlardan görünerek bir takım menfaatlar için, mevki için, makam için, şöhret için, iltifat için, hangi maksatla olursa olsun Allah için olmayan bir takıntı ile Müslümanlardan görünüp içinde inkarcı olmak. Onlar için Kur'an-ı Hakim özel bir sure inzal etmiştir. Sure-i Münafikun, Münafıklar Suresi. Bu Sure-i Celile'nin dışında da yüzlerce ayet-i kerime ile münafıkların vasfını Cenab-ı Hak detaylı olarak net anlatır. Çünkü müminler ve kafirler berrak insanlardır. Bakarken net olarak görünür ama Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında Elif, Lam, Mim diye başlayan dört ayetlik bölümde net olarak kurtuluşta olan müminleri anlatır Cenab-ı Hak. Bendeniz oraya Kur'an-ı Kerim'in vitrini derim. Vitrinde kim neredeyse onu söylüyor. Arkasından iki ayetle kafirleri söyler. Arkasından da sayfalar boyu örnekler, misaller vererek Yüce Mevlamız münafıkları anlatır. Çünkü münafıklar girift insanlardır. Karmaşık insanlardır. Kapalı insanlardır. Göründükleri gibi değildirler. Halbuki mümin ab-ı hayat gibidir, bahar gibidir, kuşluk çağı gibidir, nettir, emniyettedir, emindir. Onun için niyetimizin sahih olması lazım. Sahih bir niyeti taşımak o kadar kolay değil. Belli bir emekten sonra şu vücut iklimini Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sureti celilesinde yaratılan bu vücudu bütün necasetten, zahiri ve batini necislerden kurtardıktan sonra insan niyeti sahihaya ulaşır ki bize yakışan da odur. Hazreti Pir'den bir paragraf okudum, iki hadis-i şerif okudum. Maksadımı anlattığımı zannediyorum. Ama bu hadis-i şerifler üzerine çok uzun sohbetler olacak. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere, kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.